Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahil azim ve bihamdihi la şerike leh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Çok değerli mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allahu Teala'ya verdiği bütün nimetlere hamd ederek, vermiş olduğu nimetlerin farkında olduğumuzu itiraf ederek ve bu itirafın içerisinde acizliğimizi ve muhtaçlığımızı Cenab-ı Allahu Teala'ya arz ederek başlamak istiyorum. Allahu Teala kullarının hem yaratanı hem yaşatanı hem de her yaptıklarından haberdar olanıdır. Biz Allahu Ekber diyerek Allahu Teala'nın en yüce, en büyük olduğunu söylerken ismi azamda yine Allahu Teala'nın diğer isimleriyle <coughs> Allahu Teala'ya olan teslimiyetimizi ve güvenimizi itiraf ediyoruz. Diğer mümin kardeşlerim, <coughs> ayetler hem kitaptaki, Kur'an'ımızdaki ayetler hem içinde yaşadığımız dünyadaki ayetler olarak <coughs> her olay, yaşadığımız her imtihan kullarını ya Allah'a yakınlaştırır ya da Allah'tan uzaklaştırır. İnsana ölüm ya Allah'a koşarken gelir ya Allah'tan kaçarken gelir. Başımıza gelen <coughs> bir olaydan ya kazanır ya kaybederek çıkarız. Fırsatlar bize gelir. O fırsat bizim o anımızdır. Onu ya hayra çeviririz ya da şerre çeviririz. Allah kullarını tercih var. İki tercihin yol kavşağına bırakır.
İster böyle, ister böyle. İster yap, ister yapma. İster hayır, ister şer. İster günah, ister sevap. Burada kul kendi tercihini, yani iradesiyle kullanır. İradeye illaki bir tazyik geliyor. Mesela suyu açıyorsunuz, normal akıyor. Fazla açarsanız tazyik artıyor. Arabaya biniyorsunuz. Gaza basan sizsiniz. Durmanız gereken yerde duruyor. Hızı arttırmanız gereken yerde siz de hıza basıyorsunuz. Bir olay karşısında ağzınızda konuşan bir et parçası var. Kemiği olmayan. Onu ya hayra çevirirsiniz ya da günaha. <coughs> Paranız var. Ya israf edersiniz ya ikram edersiniz. Davet var. Ya gidersiniz ya gitmezsiniz. Burada tamamen kulun kadere imanı kendi iradesini kullanmakladır. Kendi iradesini kullanmayı bilmeyen insanlar hep suçu bir başkasına atmayı sevdikleri için hep kabahati bir başkasında ararlar. Bu sefer de iman dairesi içerisinde ne yapalım canım, kaderde bu varmış der. Kaderde var olan şeyde senin iraden çok önemlidir. Kul iradesini kullandıktan sonra sonuç kader. Yapmak ya da yapmamak. Şimdi kıymetli müminler, okuduğum ayetler Nahl suresinde Kur'an-ı Azimüşşan'ımızda sayfa 277. Bu ayetlerin içerisinde 97. ayet-i kerimeyi tekrar bir okuyup anlamaya, anlayışımızı artırmaya çalışıyorum. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe ve lenecziyennehum ecrahum bi ahseni ma kanu ya'melun. Sadakallahu. <clears throat> Ayette Cenab-ı Allah-u Teala min zekeri ve unsa diyerek erkek ve kadının insan olarak iki cinsiyet, ama ayetin içerisinde ister erkek olsun ister kadın olsun fark etmiyor. Ya Rabbim buyurdu. Erkek veya kadın her kim mümin olarak iyi bir iş yaparsa muhakkak ona daha güzel bir hayat yaşatacağız. Ve yapmakta oldukları işlerin daha güzeli ile onlara mükafatlarını mutlaka vereceğiz. Rabbimin burada mutlaka ifadesinde bir durmamız lazım. Bakın, Rabbim ayette yaşatacağız cümlesinde. Oysa ki yaratan Allah ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun ayeti kerimesinde ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım derken Allah, bakın yaratıcılık konusunda Rabbim ben der. Ben yarattım. Ama bu ayetin içerisinde yaşatacağız, mükafatı vereceğiz der. Ne oldu? Bir çoğul oldu. Neden biliyor musunuz? Çünkü Allah sebepleri bize yaşatır. Bize gelen her şey bir sebep iledir. Nimetler bir sebep ile gelir. Belalar bir sebep ile gelir. Ama ayette anlaması gereken bir mümin kardeşimin ne dedi Rabbim? Mümin olarak, yani inanarak, ister kadın olsun, ister erkek olsun, kim güzel bir iş yaparsa biz ona bu yapmış olduğunun daha hayırlısıyla, daha güzeliyle yaşatacağız. Ve yapmakta olduklarının karşılığı olarak mükafatı mutlaka vereceğiz diyor Allah Teala. Bu sebeple efendim ben iyilik yaptım, kötülük gördüm. Boş ver kardeşim. Herkes kendine yakışanı yapar. Sen yine iyilik yapmaya devam et. Evet. Çünkü mümin, bu ayet-i kerime lütfen aklımıza kalsın. Kendine yakışanı yapar. Dal sana meyve veriyor. Ya dal odundur ya. Şu anda bütün yapraklar döküldü. Sonbahar yaşıyoruz. Kurudu. Sanki bir ölüm gibi. Ama vakti geldiğinde yine o kurumuş ağaçlar yine yeşeriyor. Yapraklarıyla, çiçekleriyle bir müddet sonra da kökünde ne vardı ise, programı ne ise o program dahilinde sana yine meyvesini vermeye devam ediyor. Dut sana dut veriyor. Erik sana erik veriyor. Ve cinsine göre. <coughs> Meyvelerin de cinsleri var. Nasılsa onu veriyor sana. İnsan da aynı. Bu nedenle size, gönlünüze düşen güzellikler, iyilikler, insanlık, Rabbimin sizin fıtratınızı ortaya koymasının bir ispatıdır. Ey kulum, ben seni bunun için var ettim.
Hani bugün usta arkadaşların kullandığı anahtarlar var. Her bir anahtarın da bir numarası var. Her bir numaralı anahtar açması gereken yeri açıyor. Vidayı gevşetiyor ya da sıkıyor. O amaçla yapılmış. Kullandığımız alet, edavat ne için yapılmışsa o amaçla işini görüyor. Rabbimin bu ayet-i kerimesine göre o zaman bize düşen görev, bakın aklınıza gelir, gönlünüze gelir. Bunlar aslında size gelen bir sinyaldir. Bugün telefonlarınız var. Eğer sinyal çekmeyen bir yerdeseniz telefonunuzun markası hiç önemli değil. Sinyal yoksa telefon ile görüşme yapamıyorsunuz. Gönlünüze gelen, aklınıza gelen sinyaller ilahidir. Demek ki Allah-u Teala sizi bir hayra teşvik ediyor sizi. Aklına geldi. Bakın bir güzellik. Lütfen adım atın. Biz seferden sorumluyuz, zaferden değil. Biz yapmak ile, biz teşebbüs ile sorumluyuz. Sonuç Allah'tandır. Birisine söylemen gereken bir söz varsa söyleyeceksin. Hidayet Allah'tandır. Sözlerin de, kelimelerin de kaderi vardır. Bazen bir söz bir başkası içindir. Siz söyleyin. Tohum gibi. Tohumu toprağa atarsın. Vermezse mahsulü toprak utansın. Tohum değil, sen değil. Burada Rabbimin ayeti kerimesindeki güzellik, kişi ne yaparsa yapsın, önce yapacak olduğu işe kendisi inanacak. Dua mı edecek? Duasının kabul olunacağına inanacak. İbadet mi yapacak? Namaz mı kılacak? Namazının kabul olunacağına inanacak. Önce kendisi. Hayır hasenat mı yapacak? Bunun Allahu Teala tarafından kabul olunacağına inanacak. Ama bir şartla. Yaptığını ayette Allah nasıl haber verdi? İyi yaparsa. Bu iş nasıl yapılmalı? Saldım bayıra Allah kayıra. Böyle bir iş yok. Ben yaptım oldu. Hayır, bu da değil. Demişler abdestsiz namaz kılınır mı? Bir cevap vermiş. Vallahi ben bir kere kılmıştım oldu demiş. Mesele o değil. Nasıl olması gerekiyorsa en güzel bir şekilde onu yapacak ve sonucu Allah'a bırakacak. İşte bunu anlayan bir insana kadın erkek ayrımı yapılmadan Rabbimin vermiş olduğu haber bu. Kim mümin olarak, yani inanarak bir iş yaparsa biz ona bu yaptığının daha güzelini yaşatırız. Allahu Teala'nın bu vaadidir. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe la yuhliful mi'ad.
Allahu Teala bir şeye vaat ettiyse o Allah vaadinden asla dönmez. Yani Kur'an'da bir ayet gördünüz mü? Bu illaki olacaktır. İllaki. Burada Allahu Teala isim verdi mi? Vermedi. Genel. Kadın erkek ayırmadı. İnanarak kim iyi bir iş yaparsa biz ona onun daha güzeli yaşatacağız. Başka daha bitmedi. Ne dedi? Bunun karşılığı olarak da ona mükafatını mutlaka vereceğiz. Bu mutlaka vermenin dünyada da ahirette de senin karşına çıkacağına bir kere inanacaksın. Kesin. Efendim, güvendin bir insana bir borç verdin. Biliyorsun durum da iyi. <clears throat> Kesin gelir. İnanıyorsun. Peki bir insana güvendiğin kadar alemlerin Rabbi olan Allah'a güvenimiz neden yok? Allah vaat etti. Böyle olacak dedi. Onun sadece vakti vardır, biz vaktini bilmiyoruz. Acele ediyoruz. Sabırsız davranıyoruz. İlla ki olsun diyoruz. Ama biz illaki olsuna şu kelimeyi eklemeyi öğrendik de o eklediğimiz kelimeye bir kelime daha eklemeye ihtiyacımız var. Nedir? Hayırlısı olsun demeye herkes artık alıştı. Duası için hayırlısı, işler için hayırlısı, evlilik için hayırlısı hep kullanıyoruz. Ekleyeceğimiz bir kelime daha. Kolay ve hayırlısı diye. Çünkü Allahu Teala bazen hayırlı olanı sana zor olarak yaşatır. Sen zorluğu görünce vazgeçiverirsin. Oysa arkasında olacaktı o. Az kalmıştı. Tam olacaktı. Yakın bir zaman kalmıştı. Ama kul vazgeçince kendisi kaybeder. Bu ticarette olur. İlimde olur. Ekimde olur. Kısacası her şeyde olur. Tam olacaktı istediğin, belki an kalmıştı, belki bir saati kalmıştı, belki bir günü kalmıştı. O bekledi, gelecekti, olacaktı ama kişi zorluğu gördü, vazgeçiverdi, o da geri döndü. Bir kapıya geldin, doğru bir kapı. Kapıyı çaldın, tekrar çaldın, tekrar çaldın. Tam içeriden kapı açılacaktı. Sen kapı galiba açılmayacak bana diye geri döndün gittin. Kapı açılmadı.
Böyle bir şey. Bazen biz sabırsızlığımızdan çok şey kaybediyoruz. Acele ediyoruz. Hemen olsun diyoruz. Kardeşim sınava girdi, olmadı. Vazgeçti. Olmaması hayırlıydı. Eğer bir sonraki sınava yine hazırlansaydı aynı azimle çok daha iyisi olacak. Kaybediyor. Kardeşimiz bir iş yeri açtı. Bir ay bekledi, 2 ay bekledi, işler zora gidiyor. Yok. Tamam dedi ya, bu iş bana göre değil dedi. Kaybetti, kapattı. Belki bir ay daha sabretseydi işler açılacaktı. Burada olmadı değil. Kul ben acele ettim, sabredemedim diye suçu kendinde bulmalı. Evet, kendisinde bulmalı. Sen dua ettin mi kardeşim Allah'a? Allahu Teala kabul etmeyeceği bir duayı zaten sana yaptırmaz. Öyle herkes dua edemez. Öyle herkes ellerini açamaz. Mümkün değil. Öyle Allah herkesin diliyle kendi adını andırmaz. Ya sen ellerini açmışsın, Allah'a yalvarmışsın, dua etmişsin, istemişsin. Rabbim tamam dedi, bu kulumun dedi isteği olacak. Ama vazgeçiverdi. Kul kendisi vazgeçti. O zaman ne oldu? Şu şarkıyı söylemeye devam edeceksin. Kendim ettim, kendim buldum. Sabredemedim. Olacak dedi. Şimdi mümin kardeşlerim, bak bu ayet-i kerime hep aklımıza kalsın. Nahl Suresi ayet 97. Bu bizim hayatımıza bakışımızı değiştirecek. Yarınlara bakışımızı değiştirecek. Allah'a olan güvenimizi artıracak. Teslimiyetimizi artıracak. Çünkü Allahu Teala'nın iki tane vaadini bu ayet-i kerimesi içinde gördük. Erkeksin, kadınsın, fark etmez. Eşin, kızın fark etmez. İşte burada kim ne yapacaksa yapacak olduğu işlere inancını tam koyacak, inanarak inanacak. İnanmayı kıymetli mümin kardeşlerim şöyle anlatmam gerekiyor size. Bir yerde yağmur duası yapılacakmış. Oranın meşhur bir meydanı var. Orada toplanacak insanlar. Yağmur duası yapılacak. Herkes oraya giderken bir kişi şemsiyesini yanına almış. İşte inanmak budur. Öyle inanıyor ki bakın şemsiyesini yanına alıyor. Biz diyor şimdi gideceğiz diyor. Yağmur duası yapacağız. Duamız kabul olacak. Hemen bir yağmur yağacak. İnanmış işte buna. İnanmak budur. Allahu Teala ayet haber verir. İnanıyorsanız üstünsünüz. Bizim bugün birçok başarısızlığımızın temeli kendi kendimize inanmıyoruz. Kendimiz inanmıyoruz. Bir yerde konuşma yapacağız. Kendi sözümüze kendimiz inanmıyoruz. Sıkıntımız bu. Bakın değerli müminler.
Biz hep Allah'a sığınırız değil mi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çünkü Allahu Teala festaiz billahi mineşşeytanirracim diyor Allahu Teala. Yani Allah'a sığının emrini biz ayet olarak biliyoruz. Peki şeytandan Allah'a sığınıyoruz da şeytanı ne kadar tanıyoruz? Bakın değerli müminler, Allahu Teala ayette şeytan der sadece. Peki nedir? Şeytan dörttür. Bir, hepimizin bildiği iblis. Ondan Allah'a sığınıyoruz, kaçıyor, tamam. İkincisi nefis. Bak, bir iblis, iki nefis. Nefis için Peygamberimiz Ya Rabbi bir an olsun nefsim ile baş başa kalmaktan sana sığınıyorum diyor. Peygamberimiz bile bir an Allah'a sığındığı bir nefisten bahsediyor. Üç, kötü arkadaş. Şeytandan sığındığımız gibi, nefisten Allah'a sığındığımız gibi etrafımızda kötü arkadaştan da Allah'a sığınacağız. Nasıl sığınacaksın? Kardeşim, mesafeni koyacaksın. Sana zarar veriyorsa uzak duracaksın. Uzak duracaksın. Sana huzur vermiyorsa, senin kafanı karıştırıyorsa, sana karamsarlık veriyorsa, kardeşim Allah sana akıl vermiş. Uzak duracaksın. Hani Hazreti Ali Efendimiz'e gelmişti birisi de, hadi o zamanlarda CV yoktu. Ne vardı? Referans kendisi anlatıyordu. İşte ben şuyum, ben buyum, ben buyum. Ne dedi Hazreti Ali? Bırak dedi bana kendini anlatmayı. Bana arkadaşlarını söyle. Kimsenin arkadaşlarını dedi. Bu kadar önemli arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar önemli. Peki bu üçtü. Başka ne var? Bir tane daha var. Kötü din adamı. Ya din adamı kötüsü olur mu? Vallahi olur. Eğer sana, niye? Çünkü kötü arkadaş sadece sana zarar verir. Ama kötü din adamı bir topluma zarar verebilir. Ben burada şu an konuşuyorum. Ya sen ya yanlış bir şey söylesen ya da efendim akaidi bozacak fıkhi açıdan yanlış olan bir şey söylesen. Kardeşlerimiz dinliyorlar. Ne güzel maşallah. Ne olur? Ha bu böyleymiş der. Ona inanır, öyle yapmaya başlar. Bir topluma zarar verebilir. O zaman Allah'a sığınacağız. Yani kimleri dinliyoruz? Kimleri okuyoruz? Lütfen dikkat edelim. Lütfen dikkat edelim. Bugün sosyal medya dediğimiz şey o kadar yaygın ki her şey var. Ama her yazan şey doğru değil ki. Yani kimse sana bir zehiri al kardeşim. Bu çok etkili bir zehir. Hemen işte geber, affedersiniz demez yani. Onu bir içeceğin içerisine, bir yiyeceğin içine katar. Bugün bazen okuduğunuz Makalenin içerisinde çok tehlikeli cümleler olabilir. Sizin inancınıza zarar verecek olan efendim kelimeler olabilir, sözler olabilir. Bakın ben size bir isim vereceğim. Davud-u Ta'i diye. Kendisi İmam-ı Azam Hazretleri'nin hani meşhur iki tane öğrencisi vardı ya, İmam Muhammed, İmam Ebu Yusuf. Onun gibilerden bir tanesidir. Davud-u Ta'i. Mükemmel bir insan. Ona hayranlıkla izleyen öğrencileri bir gün ona şöyle soru soruyorlar. Diyorlar ki efendim siz böyle nasıl mükemmel bir insan olabilir? Hayran kaldığımız bir insansın. Her şeyinizi sizi takip ediyoruz dedikleri zaman iki tane cevap veriyor. Diyor ki bir, ben diyor kediyi örnek aldım diyor. Subhanallah, ne alaka şimdi kedi? Cevap veriyor ama. Kedi diyor önüne atar sana hemen yemez diyor. Önce bir kontrol eder, koklar diyor. Ben de diyor o kediden örnek aldım. Her okuduğuma, her dinlediğime, her yediğime, her önüme gelene, her olaya, her fırsata önce bir temkinli oldum diyor. Dikkat ettim. Dikkat ettim. Ele der Allahu Teala. Ele dikkat edin der. Yani dikkatli olacağız. Neye? Trafikte dikkatli olduğumuz gibi hayatta dikkatli olacağız. Kimle arkadaşlık yapıyorum dikkatli olacağız. Kimi dinliyorum dikkatli okuyacağız. Kimi okuyorum dikkatli olacağız. Dikkat de senin akıllı olduğunu ortaya çıkartır. Senin bir karakterin var, senin doğruların var, senin bir kriterlerin var. Ona göre her ayakkabıyı giyiyor musun? Ayakkabı numaranı çok iyi biliyorsun. Kendi ayağına uygun olanı giyiyorsun. Çünkü dar olan ayakkabı seni sıkar, giymezsin. Başka ne vardı? İkinci madde daha söylüyor. Diyor ki ben diyor baktım diyor etrafımda diyor sevdiklerim, saydıklarım, hep ölüyor bunlar ya. Hep ölüyorlar. Nice güzeller var toprağa iniyor. Nice güzel gözler var toprağa akıyor. Ha, ölüm var dedim diyor. Hep ben kalıcı işler yapmak için uğraştım. Kalıcı işler, kalıcı sözler. İnsanlara dokunacaksın. Gönüllerine dokunacaksın. Elinden geleni yapacaksın. Hayır duada olacaksın. Çünkü bir insan her yerde olabilir ama en güzel yer bir başka insanın hatırında, onun duasında, onun gönlünde olmaktır. Cenab-ı Allah-u Teala sizleri ve bizleri hayırlı işler ile meşgul eyleyen ve bu meşguliyetimizin hayrı sebebiyle dünyada da ahirette de kazananlardan eylesin. Cenab-ı Allah-u Teala Hazretleri yarınlarımızı geçmişimizden daha hayırlı eylesin. Lillahi Teala Fatiha.